Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Medet Medet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kullu aynen zâniyetun vel mer'atu izâ ista'taret femertu mercet fehiye zâniyetun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her göz zina yapmıştır. Yani harama bakınca zina yapmış gibi oluyor. Eğer kadın güzel kokular sürür ve erkekler mescidin önünden geçer, zina etmiş olur. O da yani bir nevi şey olur, günah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ şehidet ahdâkunnel işâ felâ temesse tîben. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz kadınlardan birisi yatsı namazında bulunduğu zaman güzel koku sürülmesin. Yani camide, mescitte koku erkeklere gitmesin diye. Evde bir şey değildi ama dışarıda olmaz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eyye imra'atin asabet behûren felâ teşhid ma'anel işâ l-âhire. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üzerinde tütsü kokusu olan kadın bizimle birlikte yatsı namazında bulunmasın diyor. Yani namaz camide olur ama öyle koku sürüp de camiye gitmek hanımlar için olmaz. Koku sürmeden olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayru salati nisa fi kâri buyutihinne. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadınların en hayırlı namazları evlerinde en dip köşelerinde kıldıkları namazdır. Yani camiye gitmelerine ihtiyaç yok. Hanımlar evlerinden kuytu yerlerde kılınan namaz camide kılınan namazdan daha hayırlıdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayr mesacid nisa kâr buyutihinne. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadının en hayırlı mescitleri evlerinin en dip köşesidir. Yani hanımların evleri, mescitleri evlerindedir. Yani gidip de camide fazla sevap kazanacağım diye bir şey yok. Evlerinde daha hayırlı olur onlar için. Ama tabii bir dışarıda olursa, cami başka olmasa, vakit olunca kılabilir namaz. Camide de kılınır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatul mer'ati fi beytiha afdal min salatiha fi hicriha ve salatu fi mehtiha afdal min salatiha fi beytiha.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadınların yatak odasında namaz kılması salonda kılmasından daha ve özel eşyalarının sakladığı oda daha da kılması daha hayırlıdır. Yani ne kadar içeride olursa o kadar hayırlıdır. Namazları daha faziletlidir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatul mer'atu vahdaha tafdal salat ala salati fil cem' bi 25 derece. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadının tek başına kıldığı namaz cemaatle kıldığı namazdan 25 derece daha üstündür. Yani bu erkeklerin namazlarından tersidir. Erkek tek başına kılarsa bir fazilet, cemaatle kılarsa 27 fazilet ya daha fazla. Hanımlar öyle değil. Onlar tek başına kıldıkları vakit hocam cemaatin 25 daha fazla derecesi hasıl olur onlara. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatukunne fi beytikinne afdal min salatikunne fi hücrikinne ve salatukunne fi hücrikinne afdal min salatukunne fi durikinne ve salatukunne fi durikinne afdal min salatukunne fi mescidil cema'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadınların yatak oda, yani köşedeki en dip odasında kıldığı namazı salonda kıldığı namazdan, salonda kıldığı namazla avluda kıldığı namazdan ve avluda kıldığı namazı mescitte kıldığı, cemaatte kıldığı namazdan daha üstündür. Yani ne kadar daha uzak olursa insanlardan o kadar üstündür. Yani birincisi o dip odada, ikinci salonda kıldığı namaz ondan daha düşüktür. Salonda kıldığı namaz avluda kıldığı namazdan daha üstündür. Avluda kıldığı namaz da mescitte cemaatle kıldığı namazdan daha üstündür. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eyyü mer'atin tatayyebet thumma haracet el mescid lem tukbel leha salatu hatta tegtesil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki herhangi bir kadın güzel kokular süründükten sonra çıkıp mescide giderse o kokuyu gidermek için boy abdesti alınca kadar namazı kabul olunmaz. Çünkü o koku adamlarda şehvet uyandırıyor. Onun için onun da namazı kılınmaz, başkasının namazına mani olur diye.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لأن تصلي المرأة في بيتها خير لها من تصلي في حجرتها وأن تصلي في حجرتها خير من تصلي من الدار وأن تصلي في الدار خير لها من تصلي في المسجد. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadının o en dip o uzak odasında namaz kılması salonda kılmasından hayırlıdır. Salonda kılması avluda kılmasından ve avluda kılması da mescitte kılmasından daha hayırlıdır. Yani onun için evin en dip odası en hayırlıdır hanımlar için. Yani camiye gidip de cemaatle kılacağım diye şey bazı insanlar zanneder ki fazla fazilet kazanacağım. Yok, niye yoldaysan işte orada burada olsun, hadi cemaatle kılarsın namazı ama normalde evinde kılması daha hayırlıdır hanımlar için. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا صَلَّتْ امْرَأَةٌ صَلَاةً أَحَبَّ إِلَى اللّٰهِ مِنْ صَلَاتِهَا فِي أَشَدِّ بَيْتِهَا ظُلْمَةً. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah katında kadın evinin en karanlık yerinde, en dip bucak yerinde kıldığı namazdan daha sevimli bir namaz kılmamıştır. Yani Allah katında en sevdiği, Allah'ın sevdiği namaz hanımlar için en insanlardan uzak, en karanlık yerde olan kılınan namazdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La temna'u imâ'allâhi mesâcidallâh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki gene Allah'ın kadın kullarını Allah'ın mescitlerinden men etmeyiniz. Yani kadınlar camilerden men olunmaz ama kılınan namazların fazileti evlerinde kılmaları daha hayırlı. Şimdi bu duyup da sahabeler hanımları mescitlerde men etmesin diye Peygamber Efendimiz bunu da buyurdu. Gene mescitlere onlara da açıktır ama daha faziletli olan evlerinde kılınan namaz. Ama yani başka dışarıda olup da vakit kaçacak, şey yapacak diye faziletlidir diye eve bırakayım derse vakit de kaçar, vakit kazaya kalır, vakit çok daha günaha girmiş olur. Onun için kılabildiğini evinde kılsın, yetişemediğini de camilerde kılabilir. Allah kabul etsin inşallah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ve kemâ kâl.
زيادة إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين خدماء شرائعهم وإلى أرواح الأئمة الأربعة وإلى أرواح مشايخنا في طريقة النقشبندية العلية، خاصة إمام الطريقة وغوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد بن البخاري سيدنا أبو الخالق البرجواني Mawlana Sheikh شرف الدين الداغستاني Mawlana Sheikh عبد الباقي الداغستاني Mawlana Sheikh محمد ناظم عادل الحقاني وسائر سادات والصديقين ومن حضرته وجوارهم حسين المصطفى والرفقاء جملة من الشيخ الحاج مصطفى تراب الزكاة شهيد شهداء الله ruhlar için Teala. Fatiha.